Birbirinden lezzetli çikolatalar, meyve aromalı sütler, renk renk şekerler, dikkat çeken ambalajlarıyla alma isteği uyandıran daha birçok ürün. Hepsi market raflarında, çocukların da en sevdiği, tükettiği gıdalar. Bu saydığım ürünlerin çoğu türlü katkı maddeleri ve Dünya Sağlık Örgütü tarafından yasaklanan aspartam içerikli. Bu da gözümüzden sakındığımız evlatlarımız için beyin hasarı, alerjik reaksiyonlar ve daha birçok hastalığa davetiye demek.
Abur cubur tüketiyorlar mı?
Ne yazık ki. Cips istiyor büyüğü. Engellemek çok zor.
Marshmallow seviyorum.
Tüm marketlerde rafları süslüyorlar. Renkleri, şekilleri, tatlarıyla paketli gıdalar çocukların gözdesi. Ancak hiç de masum değiller. Hatta bedensel ve zihinsel tehditleri beraberlerinde getirecek kadar tehlikeliler.
Bir tane ekşi şeker var oldu.
Diyabet, dikkat eksikliği ve hiperaktivite paketli gıda bağımlısı çocuklar için risklerin başında geliyor.
Örneğin çocukların sıklıkla tükettiği meyveli sütler ve yoğurtlarla jel kıvamındaki şekerlemeler, onların içinde çocukları bekleyen riskin adı karmin. Renk veriyor ve böylece çocuklar için o yiyecekleri daha cazip hale getiriyor. Mesela hemen şimdi soralım. Sade süt mü yoksa çilekli süt mü?
Çilekli süt. Çilekli süt.
Sarı renkli katkı maddesi tartrazin, kekler, şekerlemeler, konserve sebzeler, peynirler, sosis, dondurma, portakallı içecekler, salata sosları ve ketçapta bulunuyor. Yani bilmeden her sofrayı süslüyor.
Aspartam var mı? E, katkılı maddeler var mı? E, Çin tuzu var mı içinde? Bunlara dikkat ediyoruz. Hani olanları almamak mümkün değil ama e, en azından ayda bir yesin.
Çocuklarda alerji ve boğaz enfeksiyonu riskini arttırmakta.
Bir başka riskse şekersiz diye satılan dondurma, meşrubat ve sakızlarda bulunan aspartam.
Dondurmacı bizim kızımız da.
Cips fıstığını severim.
Herhangi bir enerji içermemesine rağmen e, bu tür tatlandırıcılar aslında vücudu yani daha fazla tatlı yemeğe iterek birazcık daha kanserojen olabilecek e, maddeler içerisinde de sınıflandırılmaktalar.
Aspartam tip bir diyabet ve çölyak gibi hastalıklara da kapı aralıyor.
Ev yapımları yapıp kendim veriyorum.
Sadece çocuklar değil yetişkinler için de paketli gıdalar tehlike oluşturuyor. Kodu E altı yüz yirmi bir olan Çin tuzu, konserveler, dondurulmuş gıdalarda, cips, pizza gibi fast food ürünlerinde kullanılıyor ve hemen hemen herkes tüketiyor.
Farklı bir tat duyusunu uyararak yine besinlere karşı daha fazla bir yeme isteğine neden oluyor, obeziteye neden olabilmekte.
Obezitenin yanı sıra beyin dalgalarını bozarak epilepsi nöbetlerine bile yol açabileceği uyarısı yapılıyor.
Peki ne yapmalı? Çocukları bu renkli ve masum görünen tehlikeden nasıl korumalı? En büyük görev anne babalara düşüyor. Bunu da etiket okuyarak yapacaklar.
Mutlaka okurum. Hatta sağlıklı yiyecekleri aldığımda bile onları bile okurum.
E dokuz yüz elli bir olarak yine geçebilir aspartam olarak. Monosodyum glutamat olarak geçiyor olabilir Çin tuzu.
E, bu tür ibarelere dikkat etmeleri gerekiyor ve bunların aslında etikette yazan sıralarına da dikkat etmeleri lazım.
Mesela mısır şurubu falan katıyorlar. Onlar olduğu zaman almıyoruz.
Abur cubur tüketiyor musun?
Hayır.
Çak.